Köpek sahiplerinin sorduğu en yaygın sorulardan bir tanesi eğitimle alakalı olarak köpeklerimizi evde mi eğitim vermeliyiz yoksa çiftlikte mi eğitim vermeliyiz sorusu. Bunun tabii ki net bir cevabı yok aslında. Bunu her zamanki gibi köpeğimizin karakteri belirliyor. Nasıl belirliyor? Eğer köpeğimiz çok çekingen, kendine güveni olmayan, pasif karakter dediğimiz bir karaktere sahipse, özellikle boyut olarak da küçük ırk bir köpekse, o zaman e, bu karakterde bir köpeği e, çiftliğe verdiğimizde iyice kendini kapatacağı için evde eğitmek daha doğru olabilir. Evde kendi tanıdığı, bildiği mekanda hem de güvendiği sahibinin yanında eğittiğimizde köpeğimizin eğitime verdiği cevap çok daha iyi, çok daha fazla olabilir. Peki hangi durumlarda çiftlikte eğitmeliyiz? Aslında bu durum haricindeki bütün durumlar genelde çiftlikte eğitmeyi gerektiriyor. Şöyle ki bir grup var mesela, çok sert karakterli, çok agresif, etrafına karşı ısırma eğilimi olan köpekler mutlaka ve mutlaka çiftlikte eğitilmeli. Orada neden çiftlikte eğitilmeli? Çünkü ilk çiftliğe gittiğinde tanımadığı, bilmediği bir ortam olduğu için, kendini güvende de hissetmediği için önce bizlerden birisi onunla bir iletişim kuruyor ve o iletişim köpek kendine geldikten ve bulunduğu yere alıştıktan sonra da devam ediyor. Ve bu iletişimin verdiği bize e, rahatlıkla biz eğitimi yapıyoruz. Bir diğer karaktere de gelirsek, e, burada da sahibi tarafından aşırı şımartılmış, aşırı taviz verilmiş köpekler var. Bunları da biz sahiplerinin yanında bu tavizleri almaya alıştıkları ortamda eğitmeye çalıştığımızda çok yavaş ilerliyoruz veya başarılı olamıyoruz. Çünkü o sahibinden her zaman o tavizleri almaya alışmış. Onun için bu tarz köpeklerin de çiftlikte eğitilmesi çok daha iyi. Sahibi yanında olmadığı için eğitmenle bir gene başlangıçta iletişim kuruyor ve eğitmenden o tavizleri almaya alışık olmadığı için bu tavizleri almadan rahatlıkla eğitimini sonlandırıyoruz ve sahibiyle yaptığımız çalışmalarda da artık bu tavizleri vermemesini rica ediyoruz. Eve gittiğinde tabii ki ilk etapta tekrar bir başa dönmeye çalışıyorlar ama sahibi de burada biraz sınırları net koyarsa o zaman başa dönmeden aldığı eğitim kalıcı bir şekilde devam ediyor.
Bunun dışında da normal herhangi bir sorunu problemi olmayan işte altı aylık yedi aylık köpekler oluyor. Bunları da aslında çiftlikte eğitmek çok daha sağlıklı. Neden? Çünkü biz her gün köpeğimizi dolaştıramayabiliriz, sosyalleştiremeyebiliriz. Çiftlik ortamında atlaması, zıplaması, oynaması ve başka köpeklerle birlikte arkadaşlık kurması da köpeklerimizin genelde hoşuna giden bir durum. Bu onların hem kendine güvenini arttırıyor hem de sosyalleşmelerini sağlıyor. Dolayısıyla da herhangi bir sorunu problemi olmayan köpeklerimizi de çiftlikte eğitmekte fayda var. Son bir parantez açmak istiyorum. Çok küçük mikro teacup dediğimiz hem ırkı küçük hem de kendi ırkının en küçük boyutu olan böyle bir kiloluk, bir iki yüz elli, bir buçuk kiloluk köpeklerimizi de biz çiftlikte eğitmek için biraz çekiniyoruz. Evi daha doğru buluyoruz. Çünkü bu kadar küçük olan köpeklerimiz bir strese girerse kan şekerleri düşebiliyor. O yüzden de bu kadar hassas ve narin köpekleri de biz tavsiye olarak sahibinin yanında, yani kendi evinde eğitilmesini tavsiye ediyoruz. Burada yani sözün özü nerede eğitim alacağını tamamen köpeğimizin özellikleri ve köpeğimizin karakteri belirliyor. Bu konuda karar verirken mutlak ve mutlak bir uzmandan destek almanızı öneriyorum sizlere.